Yaşam Strateji Vakfı Koordinatörlüğünde ilk defa masaya yatırıldı.
Savaşın politik yanları, ekonomik sonuçları vesaire tartışılmış. Fakat savaşın en belki can alıcı sonucu olan ve hayatlar ömür boyu insanların hayatını etkileyen engellilik gibi bir konuda ne elimizde rakamlar var, ne bize yol gösterecek ihtiyaçları belirleyen bir çalışma var, ne çözüm önerilerine ilişkin bir programlama var.
Savaşın mağdur ettiği ve engelli bıraktığı insanlar üzerindeki ilk resmi sempozyum.
Bu teşkilatın amacı iki gün boyunca konuşulan sağlıkla ilgili ihtiyaçlar, rehabilitasyonla ilgili ihtiyaçlar, sosyal hayata katılımla ilgili, insan haklarıyla ilgili, bütün bu konuları, psikolojik destekle ilgili bütün bu konuları değerlendirip hangi kuruma ne işler düşebilir, kim neyi üstlenebilir ve bütün bunlar bir zaman takvimi içinde nasıl yerleştirilebilir? İşbirliği teşkilatı bunları koordine etsin ve takip etsin diye düşündük.
Hepsinin ayrı engeli var. Kiminin başına mermi isabet etmiş, felç kalmış, kiminin ise bombadan kaçarken ayağı kopmuş. Hepsinin ortak paydası savaşın sona ermesi.
Türkiye'ye gelmek için, tedavisini görmek için işte beş gün yolda kaldım diyor. Yürüye, yürüyerek yani. Bu, bunu yürüyerek geçtim. Sınırda işte geldim. Elhamdülillah burada çok memnunum, çok rahatım. yirmi sekiz kişiydik. Babamı, amcamı yirmi sekiz kişi kaybettim. Benim de ayağım kayboldu diyor.
O bombada kopuyor mu?
Evet, evet. Evet.
Peki nerede takılmış protez onu sorar mısın?
وين اللي حطيت الطرف؟
Kilis.
Kilis'te.
Ha, Kilis'te, Türkiye'de yani.
Evet, evet, evet. Ağzı, ağzı bombalandı, dişlerini kaybetti.
Bana bak abla.
Ağzının içinde diş hiç yoktur. Yiyemez, içemez. Ftahtimek. Bunları yeni ameliyatlara girdik.
O engelliler bir de fotoğraf sergisinde bir araya geldi. Fotoğraflar acılarını daha da derinleştirdi. Dünya genelinden katılımcıların olduğu sempozyumdan çıkan sonuçlar bütün dünya sivil toplum kuruluşları ve devlet yöneticileriyle paylaşılacak.
Cemre kıştan bahara geçişin sembolü ilk cemre bugün havaya düştü. Hava sıcaklığı da artacak. A Haber muhabiri Aslı Bilger Kutlu da hava tahmini uzmanıyla konuyla konuştu.
Evet, İstanbul'da artık havalar güzelleşmeye başladı. Bugün bahar havası gibi bir hava var İstanbul'da. Yaklaşık on üç derecelere kadar yükselmiş durumda ve e, halk arasında bilinen deyimiyle ilk cemre de havaya düştü. İşte bu hafta nasıl bir hafta geçireceğiz? Artık havalar hep böyle güzel mi olacak? Bu sorunun cevabını da yanımızdaki konuğumuzdan meteoroloji uzmanı Adil Tek'ten alacağız. Efendim e, uzun zamandır güneşi özlemiştik. E, güzel bir hava var İstanbul'da. Devam edecek mi bu hafta?
Evet, e, sıcaklıklar yükselmeye başladı sizin de belirttiğiniz gibi. Bugün İstanbul'da on beş derecelere kadar çıkıyor. O folklorik olan e, Geleneksel olan Cemre de bugün e, düştü ve sıcaklık değerleri İstanbul'da da yükselmiş durumda ama e, akşam gece geç saatlerden itibaren e, Trakya'dan, Trakya üzerinden gelen bir yağışlı hava var. E, sabah saatlerinde İstanbul'da kendi etkisini gösterecek, zayıf olarak gösterse de öğle saatlerinde yarın İstanbul'da kuvvetli yağış var. Yani sabah işe çıkacak olanlar şemsiyelerini yanlarına alıp da çıkmaları gerekiyor. Ama akşam saatlerinde bu yağış İstanbul'da etkisini kaybetmiş olacak. E, yurdun doğusuna doğru kaymaya başlayacak ki Batı Karadeniz, İç Anadolu'nun kuzey kesimlerine doğru bu yağış kendini gösterecek. Ardından devam eden günlerde Salı, Çarşamba ve Perşembe günleri de sıcaklık değerlerinin tekrar yükseleceğini göreceğiz ki artık İstanbul'da sıcaklık değerleri gün içerisinde on derecelerin altında kolay kolay düşmüyor. Sadece gece sıcaklıklarında zaman zaman altı yedi derecelik değerleri İstanbul için görmüş olacağız. İstanbul'da hafta sonuna kadar, önümüzdeki hafta sonuna kadar da yani pazartesinden sonra çok etkili bir yağış da gözükmüyor. O güzel güneşli günleri, zaman zaman parçalı bulutlu günleri görmüş olacağız. O soğuklar artık geride kalmış durumda. İstanbul için tablo böyle. Sıcaklığın gideceğini, yükseleceğini söyleyebiliriz. Yurdun geneline de baktığımızda şu saatler itibariyle yurdun batı bölgelerinde parçalı bulutlu bir hava var. Sabah erken saatlerde İzmir civarında zayıf bir yağış vardı. E, Trakya tarafına doğru sokulan bir yağış var. Yarın o İstanbul'a gelecek olan yağışı görüyoruz ama yurdun orta ve doğu kesimlerine, yani İç Anadolu, Akdeniz'in doğusu, Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da hava tamamen açık vaziyette ama zeminde kar hala özellikle doğuda duruyor. E, bu karın kalkması tabii ki Nisan'ı Mayıs'ı e, bulacak gözüküyor, özellikle yüksek kesim olan bölgelerde. E, uzun vade için baktığımızda da e, çok e, bir yağış gözükmüyor. Kar yağışlarının artık kesildiğini söyleyebiliriz. E, yer yer yağ, yağmur şeklinde yağışları göreceğiz ama